Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kay. Bugün FNAF 2 oynuyoruz ama ben 4. geceye kadar kalacağım. Zorundayım. 4. gecede oyundan çıkabilirim çünkü hani bir oynamayı deneyeceğim yine de. Bakalım. Birinci geceyle başlıyoruz. Birinci gece kolay zaten. Ya arkadaşlar, ben FNAF 3 oynuyordum ama vazgeçtim.
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path. Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location. Some people still have a somewhat negative impression of the company. That old restaurant was kind of
Arkadaşlar oğlum bu niye bu gelmiyor anasını?
committed to family fun and above all, safety.
Aa, hala lan bitmemiş hala.
Animatronics, recognition, advanced mobility.
Oğlum hala bitmemiş.
They even let them
Bak böyle maske her şey önemli.
Isn't that neat?
Bak böyle çıkarttığım anda, her gün böyle çıkarttığım anda maske takacağım.
Kind of criminal database so they can detect a predator a mile away. Heck, we should be paying them to guard you. Now that being said, no new system is without its kinks.
Manyak herif var.
Only the second guard to work at that location.
Buraya gelince bir ses geliyor. Telefonların sesini açın. Buraya gelince bir ses geliyor.
We switched him over to So,
Vallahi. Duyan duyar.
Mainly he
Aga burada Foxy nerede ya? Ben göremiyorum.
around at night and even attempted to get into his office. Now, from what we know, that should be impossible. That restaurant should be the safest place on earth.
Ya Foxy yok, anlamadım ama.
While our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode. So when it gets quiet,
Oğlum ben öylesine bakıyorum, eğlencesine.
so then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office. So our temporary solution is this. There's a music box counter, and it's rigged to be wound up remotely.
Bonnie hareket etmiş.
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics.
Umursamayacağım ben bu Bonnie falan filan lan. Lan sen de mi hareket ettin? Şerefsiz. Bana niye öyle dimdik bakıyorsun? Ya bak tatlı görünüyor burada ama hani bokunu çıkartıyor sonra. Bak elhamdülillah kaç. Karanlık olunca bir korkunç görünüyormuş. Bu da taş. Ya gel zaten senden bir bok olmaz. Gel lan. Şerefsiz. Aa, ne oluyor lan? Gelsene manyak herif.
It's kind of the quirky modern design of the building. You may have noticed there are no doors for you to close. <laughs> But hey,
Bunlar labirentten girecek, benimle dalga geçecek.
you run out of power, the building cannot. So
Videonun sonu fenalaşacak yalnız, küçükseniz izlemeyin.
I think that's it. You should be golden. Check the lights.
Put on the Freddy head if you need to. Keep the music box wound up.
Tamam artık gece bitecek zaten.
Be the kid. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Şu iki şerefsiz hareket etti. Lan git ananı tövbe tövbe ettiğim. Tamam bu gece bitti, sıkıntı yok. Oğlum bu gece bitti ya, rahat kafam. Geriye kaldı 3 gece. Dakika bir gol bir başladı.
Hello? Hello? See, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. By now, I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room. Those are from the previous location, and we just use them for parts now.
Balon boys, balon.
The idea then was to repair them. They even started retrofitting them with some of the newer technology.
Balon Boys'un en sevdiği şey balon.
But they were just so ugly, you know? And the smell.
Elinde de zaten bir tane balonu var. Balon nerede lan?
So I guess they decided to just go in a whole new direction and make them super kid.
Senin balon nerede? Lan ara satayım.
Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
Ha, çocuk buraya geldi ama.
I loved those old characters. Did you ever see Foxy the Pirate? Oh, wait.
Lan dakika bir gol bir hareket etti bunlar.
Oh, yeah, Foxy. Hey, listen. That one was always a bit twitchy. I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. If for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time.
Oğlum şu an sıkıntı yok. Lan oğlum bunun boyu o kadar küçük ki bu şerefsizin.
Those older models would always get disoriented when the light flashed.
Hani görünmüyor. Nerede olduğu görünmüyor.
It would cause a flicker or
Bu gerizekalı harbiden nerede ya?
come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be. It might hold him in place for a few seconds. That glitch might have carried over to the newer models, too. One more thing.
Ne oluyor lan? Foxy'ciğim ananı tövbe ettiğim çocuğum.
Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere.
Gel buraya manyak.
I don't think the Freddy mask will fool it, so forget the music box.
Kucağıma atlamaz inşallah.
Anyway, I'm sure it won't be a problem. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Gitti Foxy. Geri, bu gerizekalı geldi bu sefer. Bu gerizekalı gitti bu. Allah adına verdim. Gerizekalı öyle mi duruyoruz? Allah'ın belası.
Ağzını açmış böyle gerizekalı bekliyor. Değil mi lan bu? Onları satayım. Foxy geldi onun yerine. Aa, aa. Sıçarım bak. Ay, haymış. Hayman yok lan. Hay diyor bir de. Altımıza sıçırtıyor. Sonra bir de hay diyor. Manyak ya. Anlat satayım Fox. Lan ben kim? Ha tamam. Oğlum kimle uğraşayım diyecektim. Gece bitti lan. Çok şanslıyım. Görüntüm kısık lan benim. Lan oğlum ben nereye geldim? Ben buraya geçmiştim. Lan en zor gecelerden bir dördüncü gece, altıncı gece de zor. Altıncı gece zaten en zoru. Görüntüsü çok açık lan bunun. Dakika bir gol bir bitsen zaten. Aa, Foxy'cim zaten ilk sen gel, kurban oldum. Amına tövbe tövbe tövbe. Bak gider misin canım kardeşim? Gider misin? Gider misin hadi. Hadi yallah. Git ananı. Tövbe tövbe. Gitti lan şerefsiz. Geldi bu şimdi bu şerefsiz geldi şimdi de. Onları satayım.
Tamam. Bu labirente doğru gidiyor. Gidiyor ya. Allah'ım gerizekalısı. Sen bir gülme. Biz şu an gülmüyoruz. Foxy geldi lan. Gider misin? Lan git. Lan gitsene. Hava atıyor bir de. Gitti galiba. Şu köşeye bakayım. Bunu ben bir ayı gibi boyu var lan bunun. Lan yakalandık mı? Gidiyor bir de şerefsiz. Ha, üçüncü geceden devam. Bak şunun dona gibi. Sen niye böyle hareket ettin anlamadım ama. Göt varmış gibi hareket etti. Ya bak şu var ya. Zaten sen gel. Dana gibi boyu var. Hadi hadi hadi. İşi açamıyorum. Hadi git hadi, Allah'ın belası git. Ana satayım çıktı.
Ya yakalandık kesin. Ya oğlum ya. Son oynayışım. Ya bak, ben FNAF'ta bir karakter çıkartmak istesem bu karakteri çıkartırım. Vallahi ya. Uğraştırıyor beni. Kardeşimiz geldi zaten, gerizekalı herif. İlk önce sen gel zaten. Haymış baymış çok sana hay. Allah'ın adını verdim. Sen bir git, kurban olduğum. Gider misin hayvan herif? Hayvan. Ne olur git bak, kurban oldum. Gitti.
Ya oğlum ya, neyse. Arkadaşlar görüşmek üzere ve bye.